Yapay zeka diyor ki bu adam bebek beşiği baktıysa ortada bir çocuk vardır. Ortada bir çocuk varsa reklam üzerinden bir hikaye anlatayım. Adam biri rutin olarak sosyal medya kullanıyor. Bu aslında senin datanla, verinle alakalı bir şey. Çünkü süpermarket yapay zeka üzerinden
Bugün bizim hala etkilerini insanlık olarak yaşadığımız iki temel kriz ortaya çıkmıştır. Bir, demokrasi krizi, iki, hakikat krizi. Bunlar birbirini besleyen, birbirini büyüten krizlerdir. Bugün içinde yaşadığımız dünya krizlerle malul bir dünyadır. Birçok bölgesel ve küresel krizle bizler uğraşıyoruz. Ve özellikle son dönemde küresel salgınla birlikte, pandemiyle birlikte bu krizlerin nasıl toplumları olumsuz etkilediğini ve artık krizlerin kurumsallaşma süreçlerinin çok önüne geçtiğini ve bu modernliğin vaatlerini yerine getirmekte ciddi anlamda bu modernliğin kurumlarını zora soktuğunu göstermiştir. Bugün finans krizleri, bugün ham madde krizleri, bugün sağlık krizleri artık sadece batı dışı ülkeler için değil, batılı ülkeler için de konuşulan temel krizlerdir. Fakat bunlarla birlikte bizim üzerinde durmamız gereken iki temel kriz daha vardır. İfade ettiğim gibi demokrasi krizi ve hakikat krizi. Demokrasi krizinin merkezinde enforme edilen, bilgilendirildiği söylenen birey vardır. Ne kastediyoruz? Modern kitle iletişim araçları kendi faaliyetlerini meşrulaştırırken bireyleri, kitleleri doğru bilgilerle donattığını ifade etmekte ve bu doğru bilgilendirmenin de onların siyasal karar alma süreçlerine etki edeceğini varsaymaktadır. Fakat eğer bu bilgilendirme süreci doğru bir bilgilendirme süreci değilse, buradaki iletişim çarpıtılmış bir iletişimse, bu takdirde bugün yaşadığımız gibi aslında doğru bilgilendirilmeyen, manipüle edilen bireylerin varlığından bahsedebiliriz. Ve bu bireylerin varlığı esas itibariyle bir elit grubunun yönettiği bilgilendirme süreçlerinin etkisindeki bireylerin yine demokrasi süreçlerindeki varlığı bir demokrasi krizini beraberinde getirmektedir. Ve bu dijital dönemde, dijital iletişim döneminde daha da derinleşen bir krizdir. Diğer kriz yine buna bağlı olarak karşımıza çıkan hakikat krizidir.
Manipüle edilmiş bireylerin ve kamuoyunun varlığından bahsediyoruz. Ve giderek yine dijital iletişim döneminde hakikatin önemsizleştiği, yalanın sıradanlaştığı bir evreden bahsediyoruz. Ve bu evrede aslında bir hakikat kriziyle karşılaşıyoruz. Hakikat krizi demokrasi krizini, demokrasi krizi de hakikat krizini büyüten iki kriz olarak karşımıza çıkıyor. Bu sürecin olmazsa olmazı bir diğer unsursa batıcı bağımlılık sistemidir. Batılı sömürge düzeni batıcı bağımlılık sistemi olmadan varlık gösteremezdi, gösteremez. Yani bir batılı sömürge düzenini kuran aktörler, onu devam ettiren aktörler, bir de batı dışı dünyada batıcılığı temel siyasal motivasyonu olarak gören ve bu eksende hareket eden, dolayısıyla da mutlak surette batı ekseninde gidilmesini tavsiye eden elitlerin varlığının olduğu bir sistem. Batıcı bağımlılık sistemi. Bu noktada Türkiye'nin son dönem hikayesi bu batılı sömürge düzenine karşı çıkmak, batılı sömürge düzeninin dışına çıkmak, batı dışı toplumları bu anlamda bir farkındalığa davet etmek ve diğer taraftan da Türkiye'yi bu içeride batıcı bağımlılık sisteminden özgürleştirmek gayreti vardır. Bu küresel alandaki adaletsizlik, siyasal ve ekonomik alanda kendisini gösteren adaletsizlik, on dokuzuncu yüzyılda, yirminci yüzyılda bugün farklı örneklerini gördüğümüz adaletsizlik elbette iletişim alanında da varlığını gösteriyor. Kültür alanında bunun adına kültür emperyalizmi diyoruz biliyorsunuz. Batı'nın kültürel kodlarının batı dışı toplumlara dayatılması süreci. Benzer bir süreç medya alanında da yaşanmaktadır. O nedenle biz bir iletişim emperyalizminden, bir medya emperyalizminden de bahsediyoruz. Batılı ülkelerin batı dışı toplumları bir anlamda sömürdüğü bir başka mekanizmadan bahsediyoruz. Burada bir adaletsizlik söz konusudur. Ve ifade ettiğim gibi batı dışı toplumlar, batılı merkezler tarafından e, üretilen ve batı dışı toplumlar tarafından tüketilen bir iletişim akışından bahsediyoruz. Bu anlamda istisnalar dışında batı dışı toplumların ürettiği, batılı toplumların tükettiği süreçlerden bahsedemeyiz. Buradaki akış hala çok açık ve nettir. Yalanın sıradanlaştığı ve hakikatin önemini yitirdiği bir yerde ne bilim, ne siyaset, ne ticaret yapılabilir.
Mutlak surette hakikatin kazandığı bir iletişim nizamının küresel ortamda tesis edilmesi gerekir. Ve bunun için entelektüel alandan siyasal alana kadar çok geniş bir spektrumda mutlak surette el birliğiyle mücadele etmek zorundayız. Biz Türkiye olarak bu noktada iletişim alanındaki küresel adaletsizlikle mücadele etmek için elimizden gelen bütün gayreti ortaya koyuyoruz. Cumhurbaşkanımızın bu noktada küresel adaletsizlikle mücadele vizyonu bizim de iletişim alanındaki mücadelemizin temel kalkış noktasıdır. Nitekim son yirmi yılda özellikle Türkiye'nin etkin olduğu bütün uluslararası platformları bu alandaki adaletsizliği gidermek için kullanmaya yoğun gayret sarf ediyoruz. Gerek batılı örgütler, Birleşmiş Milletler, Avrupa Birliği gibi örgütler, gerekse de İslam İşbirliği Teşkilatı, Türk Devletleri Teşkilatı gibi uluslararası platformlarda bu küresel adaletsizliğin giderilmesi için, iletişim alanındaki, medya alanındaki küresel adaletsizliğin giderilmesi için gayret sarf ediyoruz. Batı dışı toplumların daha fazla temsil edilmesi için gayret sarf ediyoruz. Onların sesinin daha fazla duyurulması için gayret sarf ediyoruz. Bu noktada hem özel sektörde hem kamuda çok değerli kurumlarımız faaliyet gösteriyor. Bugünün küresel kaos çağında güçlü devletleri olan toplumlar kazanacak. Güçlü devletleri olan milletler medeniyet üretecek. Güçlü devletleri olan milletler geleceği şekillendirecek. O nedenle güçlü devlet konsepti bizim için son derece önemlidir. Ve elbette bu devlet de bu dijital iletişim alanının regülasyonu ve kendi iletişim teknolojilerimizin inşası çok önemli bir unsurdur. Bugün elhamdülillah yirmi yıl öncesinden çok daha güçlü bir Türkiye var ve önümüzde de bu noktada bir Türkiye yüzyılı var. Bu Türkiye yüzyılında bizler gerçekten imkanlarımızın farkında, karşı karşıya kaldığımız tehditlerin bilincinde bireyler, bireyler olarak ne olursa olsun aktif, umutlu, iddialı bir şekilde yol almalıyız.
Foto. Ver bunu çekmeyin daha.